Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir tığ işi modelinin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden iplerimden bahsedeyim size. Alize Diva ip kullanacağız. Tığ numaram da bu şekilde. Evet, ince bir ip kullanacağız dediğim gibi. Modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zincir çekmekle başlıyoruz. Ben şimdi modeli anlatabilmek için bir miktar zincir çekeceğim. Siz ne yapacaksanız zincirinizi ona göre çekmeniz gerekecek. Modelimiz 5 ve katlarından oluşuyor. Ben zincirimi saymayacağım. Üzerindeki trabzanları sayacağım. Dilerseniz zincirinizi de sayabilirsiniz. Dediğim gibi model 5 ve katlarından oluşuyor. Şöyle bir miktar daha zincirimizi çekelim. Evet, modeli anlatabilmek için bana bu kadar zincir yeterli. Şimdi tığımın başına aldım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3. Şöyle dördüncü zincirimin içine batıyorum. İkili trabzan yaptım. Tığımın başına aldım. Sıradaki zincirimin içine batıyorum. Tekrar bu şekilde zincirimizin üzerine trabzanlar çıkaracağız. Daha sonra trabzanlarımızın üzerine modeli kuracağız. Ben şimdi kamera arkasında trabzanlarımı yapıp geliyorum. Evet, ben şöyle trabzanlarımı çıkardım. Toplamda 35 tane trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3 zincirimizi çektik. Modelimizi çevirdik. Dediğim gibi model 5 ve katlarından oluşuyor. Ona göre trabzan çıkarmanız gerekecek. Şimdi birinciye değil, birincinin trabzanı zaten zincir olacak. İkinci trabzanıma batıyorum. İkili trabzan yaptık. Zinciri de sayıyorum. 2 oldu. 3, 4, 5. 5 tane trabzanımı oluşturdum. Kenar için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. 7 zincirimi çektim. Tığımın başına alıyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.ye Evet şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzanımıza batıyoruz. İkili trabzan yapıyorum. Şöyle ipim ayrıldı, düzelttim. Tekrar trabzan yapıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım. 4, 5 tane trabzan yaptık. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Tığımın başına aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzanımıza batıyoruz. Yine ikili trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine 5 trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzanıma battım. İkili trabzanımı tekrardan yaptım. Yine kenar için 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle 4 ve 5. Evet, modelimizin kurulumu bu şekilde. Şimdi renk geçişi yapacağız. Krem ipimi alıp geliyorum. İpimi burada bırakıyorum, kesmiyorum. Buradan krem ipimi ekleyeceğim. Buradaki zincirimin tepesine tığımı geçirdim. İpimi buradan sabitleyeceğim. Şöyle ipimi çıkardım. Aynı yere bir kere daha batıp sabitleyeceğim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımın başına aldım. Sıradaki trabzanın tepesine trabzan yapıyoruz. Zincirle 2 oldu. 3, 4, 5. Yine kenar için 5 trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Altta 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzanımız vardı. Üçüncüsüne batıyoruz. Tığımın başını almadan. Şöyle batıp buraya sık iğne ile sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Tığımın başına aldım. Sıradaki trabzanımın tepesine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum tekrardan. Yine alttan 3. trabzanımın tepesine burayı sabitliyoruz zincirimizi. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımın başına aldım. Yine sıradaki trabzanımın tepesine batıyorum. Tekrar trabzanlarımın tepesine trabzan yapıyorum. 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Buradan yine 3. trabzanımıza burayı bağlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımın başına aldım. Yine şöyle kenar trabzanımı yapacağım. Şöyle ilmeğimi tutayım. 1, 2, şöyle 3, 4, 5. yaparken şöyle tığımı geçirdim. Buradan da ilmeğimi geçiriyorum tığımı. İpimi buradan sıkıştırıyorum. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi krem ipimi bırakıyorum. Yine şöyle mor ipime geçtim. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Modeli çeviriyorum. Tığımın başına aldım. Birinciye değil de ikinciye batıyoruz. Birincinin trabzanı zaten zincir. 2 trabzanım olmuş oldu. 3, 4, ve 5. Tekrar kenar için 5 tane trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. Tığımın başına aldım. Sıradaki trabzanımızın tepesine geçiyoruz. Bakın şu şekilde. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, yine 7 zincir çektik. Tığımın başına aldım. Sıradaki trabzanın tepesine geçtik. Tekrar buraya da trabzan yapıyorum. 3 oldu. 4, 5 trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. Tığımın başına aldım. Yine şöyle kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. 2, 3, 4, şöyle kenardaki zincirime de batıyorum. 5. Şöyle bir zincir çekip bunu burada bırakıyoruz. Şimdi buradan devam edeceğim. Kenardaki zincirimin tepesine şöyle tığımı geçirdim. Krem ipimi yukarıya aldım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımın başına aldım. Sıradaki trabzanımın tepesine trabzan yaptım. Burada 2 trabzanım olmuş oldu. 3, 4 ve 5. Kenar için yine 5 trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Şimdi bakın buradan tığımı geçiriyorum. Şuradaki zincirime burayı bağlayacağım. Arkadan yapıyoruz bu işlemi. Şöyle sık iğne yardımıyla buraya bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yine trabzanın tepesine geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar trabzan yapıyorum. 2 oldu. 3, 4 ve 5. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle. Bakın yine buradan geçiyorum. Buradaki zincirimi burayı sık iğne yardımıyla bağlıyorum. İpim ayrıldı. Şöyle düzelttim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yine. Tığımın başına aldım. Yine trabzanımın tepesine geçtim. 2, 3, 4, yine 5 trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine arkadan şöyle geçiyoruz ve burayı bağlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımın başına aldım. Kenar trabzanlarımı yapacağım. 1, 2, 3, şöyle 4, 5.'ye batarken yine bu ilmeğimi şöyle yapıyorum ve kenar için 5 trabzanımı yaptım. İlmeğimi de burada yok ettim. Şimdi şöyle bir göstereyim size, daha sonra devam edelim. Bakın şu şekilde artık model ortaya çıkmaya başladı. Tekrar mor ipime geçiyorum. İpimi yukarıya aldım. 1, 2, 3 zincir çektik. Modeli çevirdim. Birinci trabzana değil de ikinciye batıyoruz. Trabzan yaptım. Zincirle 2 oldu. 3, 4, 5. Yine 5 trabzanımı yaptım kenar kısmı için. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, 7 zincir çekiyoruz yine. Tığımın başına aldım. Bakın şuraya battık. Yine trabzan yapıyorum. Tekrar 5 tane trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Yine trabzanın tepesine geçtik. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın model iyice ortaya çıktı artık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Tekrar şöyle kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. 2, 3, şöyle 4. Son olarak kenar zincirime batıyorum ve 5 oldu. Bir zincir çekip burayı burada bırakıyorum. Yine bu taraftan devam edeceğiz krem ipimizle. Şimdi buradaki zincirimin tepesine tığımı geçirdim. Krem ipimle dediğim gibi devam ediyorum. İpimi yukarıya aldım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımın başına da ipimi doladım. Sıradaki trabzanımızın tepesine trabzan yaptık. 2 oldu trabzanım. 3, 4 ve 5. Kenar için tekrardan bakın şöyle 5 trabzanımızı oluşturmuş olduk. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Bu sefer şöyle arkadan değil, bu sefer önden alıyoruz. Bakın şöyle ipimi bu şekilde bu sefer önden bağlıyorum. Mor ipimi bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımın başına aldım. Sıradaki trabzanın tepesine geçtim. Bakın şu şekilde olacak. Yani bir sefer arkadan alıyoruz bu mor ipi, bir sefer önden. Devam ediyorum. 1, 2, 3. İpimde düğüm çıktı. Şöyle devam edelim. 4 ve 5. Bakın tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Yine bakın bu sefer şöyle önden aldık. Sık iğne ile buraya sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine tığımın başına alıp trabzanın tepesine geçiyorum. Model artık iyice kendini belli etti zaten. Bu sırayı bitirelim. Ben kamera arkasında büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bir de şöyle modeli büyük bir parçada görün. Yine 5 trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine önden bakın şu şekilde. Bir alttaki sırada şuradan almıştık. Şimdi buradan alıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımın başına aldım. Sıradaki trabzanın tepesine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'ye batarken bu zincirimi de ilmeğimi de şöyle tığıma geçiriyorum. Şu şekilde sabitliyoruz. Evet, bakın model iyice ortaya çıktı. Modelimiz bu şekilde. Ben şimdi size kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçayı göstereyim. Bu da kamera arkasında yapmış olduğum büyük parça. Bakın modelimiz bu şekilde. Şöyle diğer tarafını da göstereyim size. Yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model. Dediğim gibi ben Alize Diva tercih ettim. Dilerseniz bebeğini kullanarak da yine bebek battaniyesi yapımında da kullanabileceğiniz bir model. Bu şekilde ipler kullanarak yazlık örgülerinize çok yakışacaktır bu model. Böylelikle bir videonun da sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.